Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Bugünkü videomuzda e, size imar çapını anlatacağım. İmar çapını e, neler yazdığını ve nasıl okunduğunu göstereceğim arkadaşlar. Daha sonrasında ise e, elimizde bir imar planı var. O plan üzerinde ada parsellerde nasıl, yani şunların okunuşunun nasıl olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Önce imar çapıyla başlayalım arkadaşlar. Şimdi imar çapını alabilmemiz için önce tapumuzun olması lazım. Yani tapulan e, ve aplikasyon krokisinden bir de ön jeolojik raporla belediye başvuruda bulunuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde imar çapı alınıyor. Şimdi e, tapuyu elimize aldıktan sonra, yani tapu elimizde olduktan sonra biz bunu direktmen e, LİKAP bürolarına, yani lisanslı harita bürolarına gönderiyoruz. Lisanslı harita bürolarında aplikasyon krokisini çıkartıyorlar. Onunla beraber e, belediye dilekçemizi yazıp başvurduktan sonra belediye de incelemesini yapıp bize imar çapını veriyor. Şimdi imar çapını okurken arkadaşlar burada e, hangi belediyenin e, etüt proje müdürlüğü olduğu yazar. Şurada evrak tarihi, evrak numarası, makbuz tarihi, çap numarası, imar pafta numarası. Şurada e, konut alanı mı, ticaret artı konut alanı mı, ticaret alanı mı, resmi kurum alanı mı, dini tesis alanı mı, sanayi alanı mı, kamu hizmetlerine ayrılan alan bazında belirtirler arkadaşlar. Alt kısımda e, bizim arsamızın bulunduğu e, yeri e, ve imar durumunu anlatacak şekilde e, imar planını bırakmışlar arkadaşlar. Şu kısımda ise projeyle ilgili plan notlarını e, uyularak düzenlenecektir demiş ama burada mesela ne, neyle e, kimlerin öncülüğünde, işte lisanslı harita bürosu dediğimiz e, LİKAP bürosundan ve e, serbest piyasada çalışan bir harita bürosunun e, da alınan yapılaşma krokisiyle bunların doğrultusunda şu şekilde bir imar planı hazırlanmış. Ya daha doğrusu ellerinde olan imar planı bu şekilde bunlara istinaden verdiklerini söylüyorlar. Yani bir yere suçu kendilerinden bunların üzerine atıyorlar. Alt tarafa geldiğimizde şurada e, yazanların aslında yazıya dökülmüş hali oluyor. İşte mahallesi, paftası, adı, parsel numarası, alanı zaten bunlar tapuda olan bilgilerdi. Sahibi yine tapuda olan bilgilerdi. Ee, burada ne demiş? Ön bahçeden çekme mesafesi beş metre, yan bahçeden çekme mesafesi üç metre, arka bahçeden belirtmemiş, bina derinliğini belirtmemiş, inşaat cephesini belirtmemiş. Yapılacak bina yüksekliği on iki elli demiş. Yapılacak bina kat adedi dört kat demiş. Zemin e, kat inşaat alanı taksimiz yani üç yüz kırk nokta seksen metrekare. Toplam inşaat alanı karkas e, K A X bin üç yüz altmış üç nokta yirmi metrekare inşaat nizamını belirtmiş arkadaşlar. Ayrık nizam. Kanalizasyon kotu, su basman kotu, e, saçak seviyesi, çatı meyili, normal kattaki çıkmalar, işte kapalı çıkması, açık çıkması, bunları belirtir arkadaşlar. Burada belirtmemiş. Otopark grubunu e, göstermiş. Yani imar çapına baktığımızda arsa ile ilgili temel bilgileri bize veriyor. Ha, şu alt kısmı görmesek direkt ben şuradan baktığımızda buradan yorumlaması nedir? Zaten bizim arsamız şurasıymış. Ada parsel doğrusunda şurasıymış. Ha, ön e, bahçeden çekme mesafesi beş metre, onları göstermiş. Arka ve yan bahçeden çekme mesafesi üç metre. Arka dediğimiz yani aslında şurası da buradan bakarsak burası arka ama şu yol cephesinden bakarsak burası yan cephe. Yanlar üçer metre çekilecek demiş. E, şurada ne demiş? Şunun okunuşu arkadaşlar A ayrık nizam. Önden beş metre, arkadan üç metre ve dört kat olacak demiş bize. Yani dört kat olduğu zaman direktmen mesela nasıl söyleyeyim, kat bina yüksekliği de üçten çarparsak dördü on iki artı elli eklersek on iki elli. Yani bina yüksekliğimizi de buluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde imar durumuna bakarak da kaba taslak bir şeyler elde ediyoruz. Ha, şuna geldiğimizde taks ve kaks olayını elde ediyoruz arkadaşlar. Mesela sıfır nokta otuz'a bir nokta iki demiş ya arkadaşlar. Bizim bina alanımız neydi? İşte arsa alanımız neydi? Şuradan gelelim. bin yüz otuz altı çarpı sıfır nokta otuz dediğimizde taksımızın yani üç yüz kırk nokta sekizi delet diyelim. bin yüz otuz altı çarpı bir nokta iki dediğimizde ise biz kaks alanını buluyor, buluyoruz arkadaşlar. Ayrıyeten şunun mantığı şu şekilde olabilir arkadaşlar. bin yüz otuz altı çarpı sıfır nokta üç çarpı dört dediğimizde yine kaks alanını bulmuş olacağız arkadaşlar. Yani imar okuması, imar durumu okuması bu şekilde yapılabilir arkadaşlar. Ha, bazı istisnai durumlar vardır. Bazı yerlerde her belediyenin kendine özgü bir imar planı vardır. O plan doğrultusunda notları vardır. Notların doğrultusunda yapılabilir. Mesela ne diyelim? Burada burası direktmen olduğu gibi vermiş ama burası bir yol kenarı veya bir ticarethanenin yanıysa veya bitişik nizam olarak yapılmışsa normalde beş metre çekme vardır ama yanındaki bina bitişik nizam olduğu için yola sıfır yapmıştır. Ha, burada istinaden belediyenin verdiği tabii yine yetki doğrultusunda ona sıfır yapılabilir veya farklı planlar yapılabilir, uygulanabilir arkadaşlar. Bu belediyenin inisiyatifine kalmış bir şey. Yani her belediyeden de farklılık gösterebilir, bilginiz olsun arkadaşlar.
Şimdi imar çapının okunuşu kaba taslak bu şekilde arkadaşlar. Yani şuradaki bilgileri zaten belediye size vermek zorunda. Bütün hepsini de detaylı bir şekilde vermek zorunda. Ha, bunu aldığınız zaman şunu okumanıza gerek kalmıyor. Ama benim size tavsiyem şu planı da okuyabilmenizdir. Yani elinize bir imar durumu geçer. O imar durumuna göre, ada parsele göre kaç kat olacağı, çekme mesafesi nedir, ne değildir, kaba taslak bir bilginiz olur. Yani belediyenin imar çapı almadan orada inşaat yapılıp yapılmayacağını bilebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelip bir de elimizde bir imar durumu var. Bu imar durumuna göre biz bir değerlendirme yapalım arkadaşlar. Şöyle e, nereye yapalım? Şöyle şurasını yapalım arkadaşlar. Küçük bir yer yapalım, hiç uğraşmayalım fazla. Mesela arkadaşlar bizim elimizde olan e, sekiz numaralı parselimiz var. Bu parselde ne yapılacakmış? Ayrık nizam, önden beş, arkadan üç ve dört kat olacak şekilde. O zaman offset diyelim arkadaşlar. Önden beş metre offset, yandan ve arkadan üçer metre çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben üç direktmen gidiyorum. Bu birebir e, bin ölçekli olduğu için yani direktmen o değere gidiyorum. Bunları birleştirelim. Fillet. Bizim çekme sınırımız budur arkadaşlar. Bunları da join'le birleştirelim ve rengini farklı yapalım. Yeşil olsun. Bizim binamızın yapacağımız sınır burası. Ve normalde buranın alanını da bulmamız lazım arkadaşlar. Buranın alanı nedir? Buranın alanı beş yüz yetmiş yedi nokta yetmiş beşmiş arkadaşlar. Şuraya yazalım. Copy. beş yüz yetmiş yedi nokta yetmiş beş doğru mu acaba? Bir daha bakalım metrekare. Elimizde kalsın. Şuradan geri gidelim. beş yüz yetmiş yedi nokta yetmiş beş metrekareymiş arkadaşlar. Bu bizim alanımız. Peki burada e, kaksımız ve taksımız ne oluyor? Ona bakalım arkadaşlar. Şimdi beş yüz yetmiş beş yetmiş yedi nokta yetmiş beş metrekare çarpı x'ten çarpı gösterelim, çarpı e, sıfır otuz sıfır nokta otuz pardon nokta otuz eşittir ne olacak arkadaşlar? Bakalım. beş yüz yetmiş yedi nokta yetmiş beş çarpı sıfır nokta otuz dediğimizde yüz yetmiş üç nokta üç yüz yirmi beş yüz yetmiş üç nokta yüz yetmiş üç nokta üç yüz yirmi beş. Bu bizim taksımız arkadaşlar. Kaksımıza geldiğimizde ise direktmen bir nokta iki ile çarparsak bir nokta iki miydi? Evet, bir nokta ikiden çarparsak e, derledik beş yüz yetmiş yedi nokta yetmiş beş çarpı bir nokta iki. O da altı yüz doksan üç nokta üç. altı yüz doksan üç nokta üç arkadaşlar. Bizim e, emsalimiz dediğimiz olay şurası oluyor arkadaşlar. Yani e, kaksımız oluyor. altı yüz doksan üç nokta üç. E, taban oturumumuz da yüz yetmiş üç nokta üç yüz yirmi beş. Peki bizim şu çekme sınırımızın alanı nedir? Şimdi arkadaşlar bu taks kaks olayı biraz farklılık gösterebilir. Mesela tamam, arazimiz güzel e, oldu. Güzel ve genişliği bütün ölçüleri ideal bir ölçüde. Bu şekilde yüz yetmiş üç metrekarelik bir alan oluşturabiliriz. Ama bazı durumlarda öyle bir durum oluyor ki e, arsamızın şekli şemali yamuk olduğu için çekme sınırına girdiğimizde mesela yüz yetmiş üç değil de yüz elli metrekarelik bir alan kalıyor. Ve ona da yapacak bir şeyimiz kalmıyor. Direktmen yüz elli metre. Tamam, e, hesaplamada yüz yetmiş üç çıkıyor ama oturumda yüz elli metrekare çıkabilir. Yani bunda sorun sıkıntı yok arkadaşlar. E, zaten bitişik nizamlarda arkadaşlar taks kaks olayı yok. Kullanım serbest. Ne kadar kullanabilirseniz. Orada e, yine belediyenin imar planına göre e, yapılacak değişiklikler vardır. Yine onlara uymak kaydıyla yapabilir. Ha, bizim buradaki alanımız iki yüz doksan iki. Rahat bir şekilde bu oturum alanını sağlıyoruz arkadaşlar. Ha, şunu söyleyeyim arkadaşlar. Burada yüz yetmiş üç metrekare bizim bina içerisinde kullanacağımız kullanım alanları. E, daire içerisinde kullanacağımız kullanım alanları. Mesela bunların içinde balkonlar dahil değildir. E, merdiven evleri dahil değildir. Ha, bunları da ekleme yaparsak o zaman bina oturumunu tamamıyla bulabiliriz. O da nedir? E, üç aşağı beş yukarı e, yani yüzde yirmi. yüz yetmiş üç nokta üç yüz yirmi beş çarpı bir nokta iki dersek yani yüzde yirmilik bir artış sağlamış olacağız. O da kendini bellidir arkadaşlar.
Ha, şu alana e, binamızı oturtabiliriz. Ha dediğim gibi bitişik nizam olsaydı, bitişik nizamda kaks, e, taks olayı yok. E, belediyenin imar notlarında belirttiği kurallara uymak kaydıyla, çünkü şu şekilde e, arsanın tamamını kullanabilirsiniz. Veyahut belediye der ki e, belirtmiştir, arka tarafta bahçe bırakma zorunluluğu vardır, onu bırakmak gerekiyor. Veyahut havalandırma bırakma zorunluluğu vardır, onu bırakman gerekiyor. Onun dışında bütün her şeyi kullanabilirsiniz. E, şimdilik arkadaşlar anlatacağım bu kadar. Ha, e, bu bizim e, burada elde ettiğimiz değerler binamızın oturumu değil aslında, taks ve kaks. Bu bizim emsalimiz. Nasıl diyeceksiniz arkadaşlar? Bina içerisinde, daire içerisinde, daha doğrusu bina demeyeyim, daire içerisinde kullanılan alanlar. Ha, bunlara yine değinmekte fayda var. E, balkonlar ve merdivenler dahil değildir arkadaşlar. Ha, onların dahil olma yöntemini ise şu şekilde belirleyelim arkadaşlar. Ya taslak bir e, oran çıkacak. yüz yetmiş üç nokta üç yüz yirmi beş çarpı bir nokta iki dediğimizde iki yüz yedi nokta doksan dokuz metrekarelik bir alana oturmuş olacak bizim e, binamız. E, aslında böyle bir alana da oturmuyor. Çünkü balkonlar direktmen e, kolonsuz balkon olduğu için bu alana oturmayacak. Eğer kolon e, bırakırsak bu da emsale dahil olacak. E, bu plan çizimine göre değişiklik gösterecek. Ama maksimum bu alan üzerinde e, duruyoruz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Daha sonra e, bu imar planlarıyla ilgili, e, imar durumuyla ilgili birkaç video daha atacağım. Daha net bir şekilde anlaşılmış olacaktır. E, kolay gelsin, iyi çalışmalar.